Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldatan insan nasıl anlaşılır? Buna dair derlediğimiz 9 maddeyi paylaşacağız. 1. Kendine bakım yapması.
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki hayatında her daim bakımlı birinden bahsetmiyoruz. Daha sonradan farklı şekillerde bakımlar yapmaya başlaması. Örneğin parfüm kullanmayan bir kadın veya adamın sıklıkla ve sürekli olarak ağır kokulu parfüm kullanmaya başlaması gibi.
2. Değişen alışkanlıklar.
Burada anlatmak istediğimiz konu ise tanıdığımız adamın veya kadının, yani hayatımızdaki bireyin bir anda farklı farklı alışkanlıklarının ortaya çıkması gibi. Şöyle bahsetmemiz gerekirse beğendiği şeyleri artık beğenmemesi buna iyi bir örnek olabilir.
3. İş saatlerinin artması.
Her daim vaktinde gelen bir kadın veya adamın daha sonralarda ise vaktinden önce veya vaktinden sonra gelmesi gibi. Devam ettikçe ise geç gelmeler, erkenden işe gitmeler buna örnektir. Değişiklik gösteren bu iş saatleri oluşmaya başlar. Sebepleri ise alakasız konularda olması buna bir örnektir.
4. Aile içi vakit geçirmeyi bırakma.
Sizinle yani ailesiyle sürekli vakit geçirmek isteyen, boş zamanları olsa dahi ailesiyle değerlendiren kadın veya adamın gitgide bu durumdan uzaklaşmaya başlaması, ailesine vakit ayırmak yerine sürekli dışarılarda olması, türlü bahaneler ve sebeplerden ötürü sizlerle olacağı vakti azaltması ve bu bahanelere sığınarak sizden tamamen kopması gibi.
5. Telefonla çok vakit harcama.
Sizinle sohbet, muhabbet etmek yerine iş yerinden gelir gelmez sürekli olarak telefonla uğraşması, yanından dahi hiç ayırmaması, telefonuna özel şifre koyması, telefonunu sürekli olarak titreşime alması, odak noktası her daim telefonu olması en temel örneklerdendir.
6. Kaçamak cevaplar verme veya aşırı tepki gösterme.
Sorduğunuz soruları geçiştirmesi temel örnektir. Yani iş ile ilgili kendisi veya gününün nasıl olduğuna dair sorduğunuz sorularda aldığınız yanıtların sadece sizi baştan savmak adına verilen cevaplar oluşu. Kendisini ilgilendiren bir konuda üstelemeniz dahilinde vereceği tepkiden daha fazla, hatta aşırı bir tepki göstermesi.
7. Sinirlilik veya çabuk öfkelenme.
Size kızmakta bile zorlanan, öfkelenmekten dahi kaçınan bir kadın veya adamın artık en ufak bir soruna sinirlenip bütün öfkesini sizden çıkarması gibi.
8. Gizli hesaplar.
Bu konu hakkında çokça konuşmaya gerek var mı pek sanmıyorum açıkçası. Hayatınızdaki kadın veya adamın zaten sizden sakladığı bir gizli hesabı varsa tehlike çanları çalıyor demektir.
Son olarak partnerinizi sizden daha iyi kimse tanıyamaz.
Çünkü şu ana kadar saydığımız bütün maddelerin başı partnerini tanımaktan geçer. Tanımadığın adamın veya kadının sizi aldattığını iddia edemezsiniz. Nedeni? Değişen alışkanlıklardan bahsetmiştik. Eğer partnerinizin alışkanlıklarını bilmez iseniz en ufak konuda şüpheye düşersiniz. Yani konumuzun özeti şudur ki hayatınızdaki kişiyi iyi tanımalısınız.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.